Evet, termometrelerin rekor tazelediği bu sıcaklar ne yazık ki arabalarında baş belası oldu. Özellikle bu yaz araba yangınlarında ciddi bir artış söz konusu. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde hava sıcaklıkları 45 derecenin altına neredeyse hiç düşmedi ve son 2 hafta içerisinde Diyarbakır'da tam 50 araç alevlere teslim oldu ne yazık ki. Peki bu noktada hangi önlemlerin alınması lazım? Araç neden yanar? Bunlarla alakalı önlemler de oldukça önemli. Mesela burada önümüzde görüyorsunuz bir araç da yanmış vaziyette. Sıcaktan yanan araçlar dediğimiz gibi şu sıralar oldukça fazla. Bu noktada da tabii uzman görüşü almak, hangi önlemlerin alınacağına değinmek ve tabii ki araç yangınların neden çıktığını öğrenmek çok da önemli. Bu noktada da otomotiv gazetecisi Korhan Önder bizimle beraber. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum. Tabii sizin de belirttiğiniz gibi sıcak havalar insan bedeninin olduğu gibi araçları ve mekanik aksamları da zorluyor. Tabii burada dikkat etmemiz gereken 2-3 unsur var. Öncelikle araçların yaşı. 10 üzeri araçlar, 10 yaş ve üzeri araçlar, 20 yaşa kadar özellikle araçlar risk grubunda. Aynı insanlarda olduğu gibi daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi araçların bakımı, periyodik bakımlarının tam zamanında yapılmış olması, motor soğutma sıvılarının ki günümüzde artık çoğu araç sıvı soğutmalı sistemle çalışıyor. Hava soğutmalı sistemler de var ama karbüratör dediğimiz karbüratöre dolan suyun motorun aksamın etrafında borular etrafıyla beraber bir kılcal damar gibi ısınan motoru soğutması ve tekrar devir daim yaparak karbüratörün arkasındaki fanlarla soğuyup tekrar arabaya gelmesi. Hatta biz kışın antifriz kullanırız ama yazın da antifriz kullanımı çok önemlidir. Dolayısıyla vatandaşlarımızın 10 yaş üzeri araçlarını kullanırken mümkünse acil bir işleri yoksa 10 ila 4 saatler arası trafiğe çıkmamaları, sıkışık trafik olan yerlerde dikkat etmeleri, motor soğutma sıvılarının tam olması, eksiksiz olması, bakımlarının tam olması son derece önemli. Tabii araçla alakalı veya aracın dışından etkileyen unsurlar var. Özellikle uzun tatil yolculuklarında vesaire ailelerin araçlarında unuttukları bazı ekipmanlar olabiliyor. Bu bir işte yakıcı madde olabilir, bir çakmak olabilir, bir kolonya olabilir, bir deodorant olabilir, bir gene yanıcı, parlayıcı bir madde olabilir. Bunlar da yoğun sıcaklıklı havalarda genleşerek araç içerisinde sıkıntıya sebebiyet verebilirler. En ufak bir motor çalışmasında meydana gelebilecek unsur da yaralanmalara ve maddi hasarlı bu tip elim vakalara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla araçlarımızın bakımlarının tam olması ve araç içerisinde kullanırken yanıcı, patlayıcı, çabuk alev alıcı ekipmanlardan veya unsurlardan araçlarımızı uzak tutmamız çok önemli.
Peki Korhan Bey, bir noktada daha soru soracağım sizlere. Elektrikli araçlar, tüplü araçlar, bunlar mesela yanmaya daha müsait araçlar mı? Bununla alakalı bir veri.
Şöyle, LPG'li araçlarda herhangi bir bariz sıkıntı yok. Bunların da LPG testleri, tankların testleri onaylı olduktan sonra herhangi bir sıkıntı yok. Kaza veya vesaire durumlarında gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Ancak elektrikli araçlarla alakalı da tabii ki bunlar çok yeni hayatımıza girdi. Batarya sıcaklıklarının kontrol altında olunması ve yine bazı araçlarda, çoğu elektrikli otomobilde bu var ama soğutma pompası sisteminin olmasını alırken kullanıcılarımız dikkat etmeleri de fayda var. Yine araçlarını gölge yerlerde tutmaları ve molalı gitmeleri özellikle şehirler arası ulaşımda son derece büyük önem arz ediyor. Onun dışında elektrikli araçların veya LPG araçların şu an için herhangi bir ekstra risk faktörü taşıdığına alakalı bir sıkıntı yok.
Son bir soru daha sormak istiyorum. Önlemlerden bahsettiniz. Kolonya, deodorant gibi maddelerin bulunmaması gerekiyor ama peki diyelim ki böyle bir durum oldu. Araçtan duman gelmeye başladı. Böyle bir riskle karşı karşıya kaldılar. Ne yapmalı?
Tabii ki yangın söndürme ekipmanımızın mutlaka bagajımızda veya daha doğrusu sürücünün koltuğunun altında bir yere sabitlenmiş olması, yangın söndürme tüplerinin bakımlarının ve tozlarının devamlı kontrol edilmesi önemli. Yani sadece biz bunu aldık, 3-4 yıldır hiç kullanmadık. Onun bir gaz seviyesi var. O basınç seviyesinin ve içindeki toz maddesinin devamlı kontrol edilmesi ve yenilenmesi, doldurulması gerekiyor. Kaputu açmadan, bu da önemli bir şey. Hava çünkü yanıcı bir oksijen şey yapar. Kaputun altından, karbüratör önünden yangın söndürücü doğru bir şekilde sıkmak ve en kısa zamanda 112 acil ekipman numarasından itfaiye ekiplerine haber vermek, aracı istop etmek, güvenli bir şekilde dörtlü yakarak trafikte sağ kanada güvenlik önlemlerini almak burada son derece önemli. İlk yardım setimiz ve yangın söndürücümüzü mutlaka araçlarımızda bulunması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.